Tüm dünyada da artıyor Gülgün Hanım. Ama biz dünyanın en sık e, görüldüğü ülkelerden biri olduk. Avrupa'da Rusya'dan sonra ikinci sıradayız. Ve e, söylediğiniz gibi e, en az bildiğimiz iki ölüm vakası var. Bu muhtemelen daha bunun katlayarak üç dört misli olduğunu tahmin ediyorum ben kişisel olarak. Çünkü hepsi kayıtlara geçmeyebiliyor. Ama iki ölümü biliyoruz. En çok da İstanbul'da biliniyor hakikaten. Şimdiye kadar yaklaşık bin beş yüz tane vaka tanımlandı. Bu bin beş yüz vakanın yüzde seksen beşi İstanbul bölgesinde, özellikle üniversite hastanelerinde yatan hastaları biliyoruz. Ben kendi vakalarım içerisinde hastalarımın yüzde yüzü aşılı olduğu için ben kızamık vakası hiç görmedim kliniğimde ve yaklaştı, ya, e, rastladığım vakada olmadı. Çünkü aşı sayesinde bu işi önlemiş durumdayız. Yani aşı çok çok önemli. Bir problem var Gülgün Hanım. Ee, insanlarda bu Covid de dahil aşılarda